Namaz vaktidir, namaza birlikte gidelim. Ya ben senin <laughs> cemaat olayım, omuz omuza değsin, birlikte Cenab-ı Hakk'ı, değil mi? Niyaz edin. Ben sana dua edeyim, sen bana dua et. Yolda giderken düşünsene, bak Allah kardeşim birbirine ettiği duayı kabul eder. Sen bana et, ben sana. Böyle latifelerle secde birbirlerine dua eden, manevi olarak da kendilerini sürekli besleyen bir toplum.
Hocam bir sorum. Az önceki soruyu soracağım. Bu dostlarla oturup muhabbet etmek ve sosyalleşmek şifa dediniz. Çok ilgimi çekti. Bunu internette yayınlayalım. Bir tekrarlarsanız çok sevinirim.
Olur olur. Olur. Yani dostlarla birlikte geçirilen vakit sadra şifa, Mevlevilerde de böyledir. Bu tekke kültüründe vardır. Onlar da birleşme, o mehabbet, muhabbet kökü bir araya gelip o kardeşlik, hani hayat arkadaşlığı, refika, refikat, benim işte refikam derler eşleri için. Eşler gibi dünyalık nimete de nail olabilme adına dostlar vardır. O eş gibi ona yakın. Belki eşi kadar görüyor. Her gün bir arada. O muhabbetle oluşan dostluklar bazen bir araya gelirler, bir arada otururlar. Ettikleri o muhabbet sadra şifa, ömre bereket katıyor. Nasıl sadra şifa katıyor? Sen onunla derdini paylaşıyorsun. Şimdi Sabahattin Bey geldi, bir takım sıkıntılar. Ya bu böyle, şu şöyle. Konuşuyoruz. Farkına varmadan bir terapi aslında. Ben onu anlıyorum, dinliyorum. Ben onu anlatıyorum. O da diyor ki burada böyle olur, şurada şöyle olur. Birbirimize sadrına, sadır bilirsiniz şurası. Ferahlama veriyoruz aslında. İnşirah oluyor. Ömre bereket nasıl katıyor? Böylece sağlıklı oluyor insan. Sağlıklı olunca da ömrü uzamış oluyor. Yani dostlarla geçirilen vakit hakikaten hem sadra şifa, ferahlama hem de ömre bereket katıyor. Rabbim sizin gibi güzel dostlarla böyle sürekli ömrümüze bereket katmış olsun.
Yüreğine ağzına sağlık.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.